Arkadaşlar, benim adım İlber. Bugün sizlerle neden değişik bir hareketim var? Çünkü Beşiktaş'ın maçı var. O yüzden heyecanlıyım. Tişörtümü giydim. Hazırım. Skibidi tuvaletle ilgili bilgilere. Şimdi arkadaşlar, 66. bölümde TV Man büyük yani Boss TV Man diyeceğim. Ben ona Upgrade the Cinema Man bir şey diyor bölümün sonunda. Bekle ya da bekle diye bir şey diyordu arkadaşlar. TV Man'in bu sözü aslında 4 tane TV Man'in yani 5 tane sırrı var. Aa, unutmuş. 10 tane sırrı var. Birincisi gelişmiş hoparlörlerle birleşme attı diyorum, attı. Yani attı demek yani hafızası attı. Kafasından bıçaklanma attısı. İkincisi hızlılık, yani hızlılık derken uçma hattısı ve ses hattısı ve bir tane daha hattısı var. Güç hattısı. Sağa sola bakma hattısı. Speakerman'le dövüşme hattısı. Speakerman'e çok sinirlenme hattısı. Hoparlörlerle birleşip 47. bölümde yaralanıp 67. bölümde yani 66. bölümde çıkma hattısı ve son hattımız arkadaşlar. Son hattı gelmeden videomuza abone olup like atmayı unutmayın ve son hattıyla söylüyorum. Ana hattısı, yani bütün yaşadıkları şeyin hattısı. Yani onun dışında arkadaşlar hattılar çok gelişiyor bildiğiniz gibi.
TV Man'le ilgili bu video. Bu daha demin part 4 mü demiştim diğer videoda. Part 3'tü, part 2'di. Bu part 5, part 5. Bu part 5. Part 5 bu. Part 6'nın gelmesini istiyorsanız videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Tam 10 tane part var. 10 part sonra Skibidi Tuvalet'le ilgili hiçbir videom gelmeyecek arkadaşlar. 10 hat sonra, yani 10 hafta sonra Skibidi Tuvalet videosu atmayacağım. Çoklu evren videosu atacağım Skibidi Tuvalet. Onun dışında bir şey diyeceğim yok. Ama yani düşünüyorum ne diyeceğimi. 67. bölümde Dafuk dedi ki son savaş başlıyor. 68. bölümde ne olacak arkadaşlar peki? TV Man yaralanacak mı? Titan Kameraman ve Titan Speakerman parazitlenecek mi? Ya da G-Man ve Profesörle bir mi olacaklar? Daha çok bilgimiz var. Peki 69. bölümle ilgili bir videonun gelmesini istiyorsanız videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu anda 25 bölüm sonra TV Man'i kaybedeceğiz biliyorum. Onun hakkında bir şey söylemiyorum. Hatlarını bildirdim size. Onun dışında bir şey demiyorum. Boy boy. Oh, Credit flop.